Merhaba Davetsiz Misafir izleyicileri. Bugün Çorum'dayız, Hamamlı Çayköy'ündeyiz. Bir kaplıcaya geldik. Doğayla iç içe, sağlık açısından biliyorsunuz kaplıcalar çok önemli bir yere sahip. Şimdi birazcık sohbet edeceğiz Enes Bey, işletmemizin sahibiyle. Merhabalar Enes Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyiyiz. Ee...
Birazcık şimdi buradan bahsetmek isteyeceğim size.
<laughs> Evet.
Şimdi yolculuğumuz nereden başladı? Siz kimsiniz? Önce ön işletmemizi bir anlatalım.
Yolculuğumuz iki bin on dörtten başlıyor. iki bin on dörtte biz buraya ortak olmuştuk.
Hı hı. Evet.
Ee, biraz ortaklarımız çoktu ama daha sonra biz hepsinden devrala devrala e, yıl içerisinde komple biz devraldık.
Hı hı. En son siz kaldınız anladığım kadarıyla.
En son biz kaldık. Ee, burası açık ve kapalı olarak yüzme havuzları olarak bölge olarak tekiz.
Evet.
Sıcak yüzme havuzu olarak tekiz.
Evet.
Ee, çocuk havuzlarımız var.
Ayrı ayrı aslında değil mi?
Ayrı ayrı, evet.
Hı hı.
Bayanlara ve erkeklere ayrı ayrı açık ve kapalı yüzme havuzlarımız bulunmakta.
Hı hı.
Ayrıyetten aile kabinlerimiz bulunmakta.
Hı hı.
Ee, suyumuz kendiliğinden zaten otuz derece çıkıyor.
Hı hı. Şimdi bunlardan da bahsedeceğiz ama ayrıntı girmek istiyorum.
Tabii ki.
Ee, böyle şey olsun. Ailelerimiz için ayrı e, sanırım değil mi?
Tabii.
Ee, erkek ve kadın olarak ayrı havuzlarımız var.
Aynen.
Hı hı. Açık havuz.
Açık havuzlarımız var. Açık yüzme havuzlarımız. Kapalı yüzme havuzlarımız var. Bunlar sıcak olarak e, beliriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aileler için de ayrıyetten bir üst katımızda aile kabinlerimiz bulunmakta. Ya bunların içinde ufak da olsa küçük bir yüzme havuzlu kabinimiz bulunmakta. Diğer normal jacuzzi'li kabinlerimiz bulunmakta. Ee, biz burası şu an şimdilik böyle ama daha da geliştirmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Burayı daha da konforlu bir yer, daha da güzel bir hizmet verebileceğimiz bir yere getireceğiz. Getirmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Ee,
Geldiğimizde çok geniş bir alan görüyoruz aslında. Yani e, evet.
evet, alan olarak geniş bir alan ama kullanım açısından biraz daha e, geliştireceğiz buraları.
Hı hı. Her şey olacak içinde.
Tabii.
Zaten var ama her şeyi de içerine katmak istiyoruz, geliştirmek istiyoruz.
Aynen. Daha da farklı yerlere getireceğiz burayı. Ee, havuzlarımıza aquapark kaydırakları getirmeyi düşünüyoruz.
Öyle mi?
Turizme daha da elverişli bir yer haline getireceğiz burayı.
Evet. Hı hı.
Dışarıda e, bir otoparkımız var. Yanında e, güzel bir kafe yeri gibi çardak yeri yaptırdık. Orayı e, serpme kahvaltı şeklinde kafe tarzına çevireceğiz orayı.
Hı hı.
Yani e, ailesiyle birlikte gelenler doğayla iç içe rahat bir kahvaltı, şehirden uzak bir yerde.
Açık havada bir de değil mi yani?
Aynen.
Onu da yaşayacağız.
Açık havada, yani biraz Çorum'dan uzak bir yerde olduğumuz için doğayla iç içe rahat bir kahvaltı yapabileceği bir yer sunmaya çalışacağız inşallah. Şimdi bu sene devraldığımız için burayı e, daha yeni açılışımız oldu.
Daha tabii.
Burayı yıl içerisinde geliştirmeye başlayacağız. Daha şu an bu sene kendim devraldığım için komple geliştirmelerimi yavaş yavaş yıl içerisinde daha farklı olacak, müşterimize daha iyi bir hizmet vereceğiz burada.
Hı hı. Anladım.
Çünkü e, kendiliğinden çıkan bir otuz otuz iki derece sıcak doğal kaynak jeotermal suyumuz bulunmakta.
Kendiliğinden otuz otuz iki derece değil mi aslında?
Tabii kendiliğinden otuz otuz iki derece çıkan Doğal bir termal kaynak suyumuz bulunmakta burada.
Hı hı. Kaynak suyu. Hı hı.
Yani açık havuzlarımıza zaten direkt suyu veriyoruz. otuz otuz iki derece sıcak suyumuzu veriyoruz. Diğer havuzlarımız zaten kapalı havuzlarımız kendi sıcaklığından biraz biraz ısıtıyoruz yani.
Hı hı.
Daha çok müşterimiz sıcak havuza geldik biraz daha ısınsın dediği için, aynı kemiklerimiz biraz ısınsın dedikleri için ısıtıyoruz.
Isınmak istedikleri için değil mi?
Yoksa oralarda aynı sıcak suyumuzu vermek veriyoruz zaten şey olarak. Kendisinin ne kadar durması için kendisini belirleyecek.
O şekilde belirlenmesi gerekiyor.
Tabii ki bizim burada zaten geldiği zaman bir şu kadar süre durmanız gerekiyor. Süre bir kısıtlamamız, kısıtlamamız yok.
Evet.
Sabah gelip isterse kapanışa kadar da durabiliyorlar.
Öyle mi? Böyle bir şeyimiz de var.
Tabii ki yani yani istediği kadar süre zarfı kendisine ait.
Hı hı.
Acıktıklarında tost, hamburger, e, o tarzlarda şeyleri şu an yapabiliyoruz.
Hı hı. Güzel.
Ama dediğim gibi ileride kafeyi geliştirdiği zaman daha farklı şeylerimiz olacak işte.
Daha da güzel olacak. Kahvaltı gelecek bir kere her şeyden önce.
Yani kahvaltı gelecek yani.
Hı hı.
Ee, daha farklı.
Hamam kese gördük aslında. Ee, şimdi kaplıca dediğimizde vücudumuz dinleniyor vesaire ama temizlik de çok önemli.
Evet.
Hamam olacak, kese olacak. Ee, biraz bahsedelim bunlardan.
Yani bayanlar ve erkekler kısmında olsun. Bayanlar tarafında şu an olarak e, tam profesyonel kese masajım yok ama erkekler tarafında on on iki tane belgesi olan profesyonel masajım bulunmakta.
Hı hı. Masaj. Hı hı.
Yani istediğiniz masaj şeklinde kahve, kahve masajı olsun, yağlı masajlar olsun, köpük masajı olsun. Arkadaşımız hizmet vermekte kese ve masaj olarak.
Ben kendi adıma çok teşekkür ederim. Ee, tekrar e, bizi gerçekten çok güzel ağırladınız. Şimdi seyircilerime dönmek istiyorum.
Tabii ki.
Evet, davetsiz misafir izleyicileri, bugün gerçekten çok güzel başladık güne. Sabah saatlerinde doğayla iç içe çok önemli bir bölgeye geldik aslında. Kaplıcalar, biliyorsunuz kaplıcalar. Enes Bey de bize anlattı. Çok özel bir yere sahip, hem sağlık açısından hem de Anadolu'nun en önemli yerlerinden biri. Umarım siz de buraya gelirsiniz ve bizim gördüğümüz şeyleri yaşama fırsatı bulursunuz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.